Hepinize Misye kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Ve bugün yine Brawl Stars'e sezon bitti diyor arkadaşlar. Ve on elmas. Oh my god.
Oha ya!
Bugün yine oyunu teftiş etmeye geldik arkadaşlar. Bakalım oyunumuzda neler değişmiş. Brawl Stars. Tabi şunları giymem lazım. Baba Pro eldivenlerini giymem lazım. Anlıyor musun ha? Evet, şimdi on tane elması ne neden aldım ben bilmiyorum. Ben buraya neden çıktım?
Şimdi ben buraya neden çıktım?
Ve sezon bitti diyor. Tamam kardeşim. Ulaşı... <laughs> Evet, devam ediyorum ve artık bronz üç olarak bu savaş kartı sonraki... Tabii ki seçmiyorum. Evet, şuradan destansımızı alalım. Bugünler bitmiyor arkadaşlar. Bu ödüller bitmiyor. iki yüz altın dedi ve sekizinci güne hala gelemedim. üç yıldır altıncı gündeyim, evet, mükemmel. Star gücü sezonu son... Arkadaşlar bir şey diyeceğim ya. Ya bir şey diyeceğim ya. Omega kupa kutusu, bir dakika bunu bir açacağım falan da. Ulan otuz dördüncü sezon önceki videoda şey demiştim ya, işte sezonu fullleyeceğim <laughs> falan.
Ha, aynen aynen.
Başaramadım arkadaşlar. Evet, şunları bir toplayalım hızlıca. Bu, ya bu, abi ben var ya yemin ederim şu görevleri falan yapamıyorum arkadaşlar. Bana bir motivasyon, bir oyuna girme şeyi verin bana. Lütfen yoruma yazın. Neden Brawl Stars? Neden? Bunu yorumlara yazın abi. Bekliyorum. Açmak için aç hadi. Ne, ne geliyorsan. Bir bakalım şöyle bir on yedi yazdım. İçi tırından üç elmas falan. Mücevher diyor. Tamam, mücevher zaten trilyon tane mücevherim var. Başka bir şey verir misin? Başka bir şey verir misin Supercell amca? Bak üç elmas dedi. sekizde parlıyor. altmış bir Trabzon'a selam. Trabzon'dan izleyen. Ver oğlum. Bu ne lan? Oha, şaka yapıyorsun. Aquamarine bir şey diyeceğim. Çok güzel la kostüm. Bir dakika, ben bunu seçeceğim. Ben bunu seçeceğim abi. Bir tane daha veriyor mu? Acaba bir kostüm daha alabiliyor muyuz? Muyuz Miki? Vereceksin mi? İki. Vermedi. Vermedi. Ver. Bu ne lan? Arkadaşlar Aquamarine Sprout kazandık bugünkü kutumuzdan. Mükemmel kesinlikle. Şu rare'ları da var ya, bir düzeltmediniz gitti ya. Ya böyle leş leş ödüller atıyorsun Supercell. Ayıp be. Ayıp denen de bir şey var. Yani burada biz zaten öyle yani fanboyluk da yapmıyoruz hani, anladın mı? Aa, gidip sen hala ender veriyorsun ya. Böyle olmaz bak hala. He. Al işte. Devam edelim derken <laughs> derken daha daha aktif bir kulübe ne dersin ha? Bu kulüp pek hareketli görünmüyor. Katılabileceğin daha aktif kulüpler var. O sırada babalar tahliye. Şimdi arkadaşlar şunları bir toplamak istiyorum. Etkinlik falan gelmiş. Eskiden Supercell böyle güzel etkinlikler getirirdi. Oynardık. Bir elmanın yarısı, biri sensin biri. Bu mücadele yapmadık mı biz ya? Ben böyle bir mücadele yaptık diye hatırlıyorum ama neyse. Şuradan dükkana girelim. Kesinlikle dükkana girince en sağdan kod bölümüne Yenik yazarak bana destek olabilirsin.
Mega kutu açtık. Altı.
Şimdi tekliflere geldiğimiz zaman arkadaşlar yeni Brawl Pass sezonu açıldı ve yeni Brawl Pass sezonunun şu an kaçıncı günündeyiz bakalım. on... Abi çok kısa las. Bir dakika, bu süreler mi çok az, ben anlamadım. Bir ay değil mi oğlum bunlar normal? <laughs> Bizi mi kandırıyorsun Supercell, hayırdır ya? Bir ay değil mi arkadaş? Ben mi? Ben yanlış oyuna mı giriyorum acaba? Neyse şuradan bir gidelim bakayım. Oo, holy man. Bir şey diyeceğim bak. Bak. Bir şey diyeceğim. Şu Surge ışık yılını yetmiş dokuz gün sonra almaya ne dersiniz?
Tabii efendim.
Bak çok iyi. Bence çok iyi bir video olur. <laughs> Bak çok iyi bir video olur. yetmiş dokuz gün on altı saat sonra ben bunu gideceğim alacağım. Bak son saatte, belki son saniyelerde o, bilmiyorum şu an net söylemeyeyim ama yetmiş dokuz gün boyunca bunu bekleyeceğim ve bunu almayacağım. Şimdi hiper şarj diyor. Ya bizi bunlar çok ilgilendirmiyor. Cupid Bow diyor. Zart diyor. Zurt diyor. E, Brawl eşim olur musun? Hayırdır Supercell. Devam ediyorum. Buralarda zaten çok bir şey yok. Buralarda Larry Lawrie diyor. Yok dünya finali diyor. Leon diyor. Leon mu geldi be? Ver altın ver. Gene fakir fukara günümüze devam ederken. Ne hala ha dükkan ha ha ha. Bunu ben al. Bunu ben yetmiş dokuz gün bekleyeceğiz. Tabi siz de yoruma yazın. Yaz abi yoruma. Bin tane elmasım var diyebiliriz. O sırada eksik kalan beş elmasın garibanlık derken şuradan Oli diyor, açmak istiyor musun diyor. Oli'yi açamıyoruz daha. Ya, savaşçılarımızda ne var? üç tane bir şey parlıyor. Ha bir tane Penny'e bir şey gelmiş. Bu ne geldi buna? Ne yani bu? Ha? Kostüm mü verdim bedava? Yo. Bir dakika lan, şu nasıl bir kostüm oğlum? Bu bildiğin normal kostümün çakması. Reis ben sana diyeyim. Hani ben sana diyeyim, haberin olsun. Başka ne parlıyor burada ya? Bir şey daha vardı. Bakayım bir. Shade var arkadaşlar. Shade'de aksesuar gelmiş. <laughs> İyi. Yani iyi.
İyi.
Devam ediyorum. Başka? Ha bir de mister P'de ne var? Ha diğer yıldız gücü gelmiş. Çok önemli mi? Bakayım. Yani fena değil gibi de bilmiyorum. Ben sanki şu daha mı iyi ya? Şu daha iyi sanki. Bu dursun. Savaşçılarımızda tek eksik olan karakterimiz Oli. Onu da inşallah herhangi bir hareketlilik var mı diye bakıyorum etrafa. Yine sezon <laughs> yedi. Ben bu oyuna ne zaman girsem bu sezonun bitmesine ya iki saat kalıyor ya beş gün bilmem ne. Günü gelecek ve eski Eski günlerimize geri döneceğiz arkadaş. Ama o gün ne zaman bilmiyorum. O günü bana sormayın, bilmiyorum. O güne kadar böyle idare edelim olur mu? Beni bir idare edin şöyle o gün gelene kadar. Ondan sonra zaten şuradan bir görevlere bakalım. Bu görevlerde yenilememiz gereken bir şeyler var mı diye tekrardan bakarken aşamalı görevleri gözüme çarptı. Bunlar yapılır. Bunları geçiyorum tekrar. <laughs> Oğlum bir, bir önceki videonun aynısı gibi bir şey oluyor şu an. Neyse. Oynamadığımız modları bırakacağım. Abi knockout istemiyorum adamım. Knockout istemiyorum. E, elmas kapmaca da istemiyorum. Uza. Uza buradan.
Abi uza dedim ya sana, bir daha geliyorsun ya. Ayıp be. Kenji tamam, Kenji olur. Başka ne hiç sevmediğim oynanmaz dediğim var mı derken derken Baba Pro, Baba Pro yok abi, tamam. Ödüller de bu sezon iyiymişti ya, bu sezonu da bir alasım gelmedi sanki arkadaşlar, ne diyorsunuz? Sanki bir çıtırından bu sezonda Melody'ye kostüm vermişler. Ben de Melody'de ne vardı bir dakika. Melody. Melody, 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 Melody. Abi bende de sırf Melody varmış. Sırf Melody ne ya? Ya sırf Melody nedir ya? Gözünü seveyim. Al bir seçeyim bunu. Biz bir de bir kostüm daha çıkardık. Ne çıkardık oğlum? Biz Astronot Sprout mu çıkardık? Bir şey çıkardık. Bir dakika. Sprout. Oy, Aquamarine Sprout'muş. Oha. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu kostüm bayağı iyi ya. Bende normalde Yakut Prens'le Zümrüt Prens vardı. Artık bundan sonra bunu kullanırım gibi duruyor. Okey. Bitcoin'in ağlıyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik şu mücadeleyi yapmaya. Hasan'la birlikte yapacağız. Bakalım ikiye iki zaten oluyor bunlar. Direkt start verip başlıyoruz. Şu yeni kostümle deneyeceğim. Evet oğlum, karşıya da Sutu geldi lan. Neyse neyse, bakacağız bakacağız. Bakayım şöyle bir düz vuruşu nasıl gidiyor? Oğlum çok güzel lan. Bir şey diyeceğim bak, bayağı güzel gidiyor bence ha. Helal. Ee, aynen. Bence güzel girdik gibi şu an ha. Bir çıtırından girişimiz var gibi, helal. Helal olsun. Geliyor, dikkat. Geliyor baba men. Tamam mük. Aga be. <laughs> Aga be. Ta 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 ta. Bak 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 bak. Bak. Ya oğlum ben, aksesuar atmadı lan adam. Adam aksesuar atmadı ya. Orada normalde şey atması gerekmiyor mu? Abi bu adamlar ya, ben çok Baba Pro gibi oynuyor zannediyorum, ondan herhalde. Aga be, <laughs> aga be. Tamam, güzel, güzel. Biraz atraksiyonlu oynuyoruz arkadaşlar. Hani anlarsınız ya, biraz şekilli şukullu. Bu arada tam çok iyi. Çok iyi. Hop. Aha. Al. Ya bir şey değil. Ya oğlum şaka mı? Şaka mı? Şaka mı lan? Ya çizgide de kalmazsın ya. Ya çizgide kalmazsın ya. Pas gelirse bir gol style deneriz. Ee, top. Hop. Mük. Mükemmel bir gamingle şu anda. Mükemmel gaming. Mükemmel. Devam ediyoruz. Tabii ilk seferde arkadaşlar. Oh, bir sürü de görev var, tamam. Açıyoruz bakalım ne geliyor. Tüh senin gibi. Bir tane daha geldi. Ne geliyor? Bir bu tamam, buradan ne geliyor? Buradan ver güzel. Oh oh, karşıya da Mortingen Streise geldi arkadaş. Ya oha ya. Gel buraya. Hadi. Oy oğlum nasıl bir gol? Nasıl bir gol ya? Ya nasıl bir gol ya? Ağlamayın lan. Ağlamayın oğlum. Hoppa, orada bekliyor artist çocuk.
Mük. Ver ödüllerimi, ver ödüllerimi çabuk çabuk çabuk. Ver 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 ver. Sıradakini ver. Sırada. Ha tamam. Evet, bütün mücadeleyi Sprout amcayla oynamaya karar verdim. Sessiz kral mı ne? Of, adamları delenzi mi ya? Ya delenzi mi ya? Delenzi mi be? Ver lan çabuk star hediyemi ver. Ha tamam. Ver lan ödülümü çabuk ver. Süper star star tere sara. Destansı. Heh, tamam bu, bu ne? Bu çabuk ver ya. Destansı gene. Bu sefer değiştiriyorum arkadaşlar. Basket savaşı diyor. Basket savaşında başka bir şey alalım. Ne alalım? Biraz da Dynamike amcayla oynayalım o zaman. Haydi bakalım.
Birdie, birdie, birdie.
Hey, birdie, birdie, birdie. Oo, Jo, Gergo, George, Megatrone, Emilio. Bu arada Frank'i güzel bir şekilde döveceğim. İnş canım tabi. Tabi inş canım. Havli çocuğum diyorsun ha. Hop. Ölmek üzeresin ama. Hop. Mükemmel. Mükemmel bir ikilik. Mükemmel bir ikilik. Bak izliyorsun. Bak izliyorsun. Bak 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 izliyorsun. İzliyorsun. Çok anlatmaya gerek yok. Hop. Aga be. Aga be. Girmedi ya. Ya nasıl girmez ya? Aa, öldüm ama. Bak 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 bak. Sen kim? Sen kim hayırdır? Sen kim hayırdır? Ha? Ha? Sen kim? Allah Allah. Bir üçlük geliyor mu? Geliyor mu? Aga be. Aga buga be. Aa, dur geliyor lan. Ödülleri de çatır çutur eziyoruz arkadaşlar. Şunu abi yeter ya. Bir tane gizemli efso mefso atı ver. Bu sefer de Bibi geldi. Peki okey. Gel abi gel gel gel. Gel belanı mı arıyorsun gel. Adam dümdüz koştu ya la. Adam var ya dümdüz koştu ha. Adam bayağı dümdüz koştu yani ben sana diyeyim. Hayda. Hop. Hadi bir üçlük. Hadi bir ikilik. Tamam ikilik de olur, ikilik de iyi. Aga be. Aga be. Tamam tamam sakin. Bak şimdi bir üçlük atıyorum, olayı bitiriyorum. Hop. Bak hadi hadi. Ya şaka mı ya? Şaka mı ya? Hadi geldi bu sefer. Mükemmel. Hemen şuradan alıyorum. Peki. Oha oğlum Mortis ve Frank mi? Ne alaka lan? Ne alaka oğlum?
Bak şimdi geldi. Oh, öldün. İşte bu. İşte bu. Baba Pro'lar geldi. Baba Pro is online kardeşim. Hadi. Hop bayıldı. Aa, adam yok mu lan? Oraya gitmemiş lan adam. <laughs> Bak şimdi izle. Aa, gelemedi. Gelemedi. O zaman şöyle bir şey yok mu? Hadi bakayım. Bu Zokey de fenaymış ha. Fenasın, başa belasın. Hop oy! Oy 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 oy. Oğlum ne kadar zevkli lan bunu oynamak. Bir dakika, ikide bitmiyor mu? Şş, alo. ikide nasıl bitmez ya? Mükemmel. Ha, üçte bitiyor mu peki? Ha, üçte bitiyor, tamam. yedinci zafer ödülü geliyor. Yeter. Ama yeter. Gene bir Mortingen var. Bir de Daryl var ama bakacağız. Bakacağız. Hop. Hop. Şuradasın. Gittin geri. Geri gittin. Geri gittin. Fenalarda. Hop. Atar atar atar. Sen de. Helal. Güzel, tamam. Ben şimdi bir hiper miper. Hiperim daha gelmemiş ama olsun. Hop. Hop. Tamam. Bak şimdi izliyor musun? Hop. Oy, hadi bakayım. Oğlum ne güzel lan. Çok iyi. Aa, bitmiyordu. Bitmi. Ah ah ah. Ah ah ah. Oy. Allah'ım neler neler ya. Neler neler ya. Oğlum maçlara bak. Maçlara bak. Maça bak. Evet ve mücadeleyi bu şekilde kazanmış olduk. Teşekkür ederiz. Aa, adamsın ya, bunu bekliyordum ya, bunu bekliyordum. Ver oradan bir tane kostüm. Şunu ver. Tamam, şunu ver. Tamam, şunu ver. Tamam, şunu ver.